MasterChef'te üzgün anlar. Bakın Semihcan Temiz'in hastalığı neymiş? Bu hastalığı yüzünden maalesef ki MasterChef'e veda etmek zorunda mı kaldı? Tüm Türkiye'yi duygulandıran, üzen o anlar. Maalesef bakın Semih'in hastalığı neymiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta veda eden isimlerden birisi de Semih oldu. Arkadaşım sence Semih'in hakkı mı yendi? Yoksa elenmeye sonuna kadar mı hak etmişti? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Semih'in gidişi gerçekten çok fazla kişiyi üzdü. Çünkü kendisi 2024 sezonunda çok başarılıydı ve gönüllerde de oldukça fazla tat kurdu. Bu yüzden herkes Semih'in çok daha ileriye gitmesini isterdi. Fakat hepimizi daha da üzen bir olay varsa o da Semih elendikten sonra ortaya atılan iddialar. Çünkü şu iddialara göre tam olarak şöyle bir durum var. Semih'in elenmesi aslında yemeği becerememesi ya da restorantına erken dönmesi değil. Maalesef yakalanmış olduğu tremor hastalığı yüzünden MasterChef'e erken veda etti. Bu hastalık ellerde istemsiz bir şekilde aşırı derecede sallanma demek oluyor. Ve bu yüzden istediği yemeği yapamamış, düzgün bir şekilde onu sunamamış ve bazı elementleri koymayı unutmuştu. Bu yüzden MasterChef hayatı bittiği iddia ediliyor. Eğer bu doğruysa gerçekten Semih böyle bir hastalığa yakalandıysa ve bir daha yemek yapamayacaksa umarız en kısa sürede şifasını bulur. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.